Merhaba sevgili anne ve babalar. Bugün sizlerle kendini toparlama gücü kavramından bahsedeceğiz. Geçtiğimiz 200 yıl boyunca çok büyük ve çok küçük ülkeler arasında yapılmış olan savaşların sonuçlarının toplamını hesaplayalım. Diyelim ki bir tarafın nüfusu ve askeri gücü diğerinden en az 10 kat fazla. Sizce daha büyük olan taraf ne sıklıkla savaşı kazanmıştır? Siyaset bilimci Evan Toft 2011 yılında bu hesaplamayı yapmış ve sonuçları %71,5 bulmuş. Üçte birinin biraz daha altında bir oranda daha zayıf ülkeler kazanmış. Peki zayıf taraf büyük olan bu tarafın savaşmak istediği gibi savaşmayı reddederse, alışılmadık taktikler kullanırsa, güçlü ve zayıf arasındaki savaşlarda ne olur? Cevap, bu durumlarda zayıf olan tarafın kazanma oranı %28,5'ten %63,6'ya çıkar. Olağan mağlupların zaferlerini beklenmedik olaylar olarak düşünürüz. Neden hep daha küçük, daha yoksul ya da daha az beceri sahibi birinin illa güçsüz konumda olacağını varsayıyoruz? Oysa insanlar yüzyıllar boyunca zorlukların üstesinden gelen, zorlayıcı yaşam deneyimlerine rağmen hayatta kalan, başarılı olan kahramanlıklarla dolu masallar, hikayeler, destanlar anlatmışlar. 21. yüzyılın başından bu yana doğal ve insan yapımı ciddi travmalara şahit oluyoruz. Bu noktada insan gelişimi üzerinde KTG araştırmaları, yani kendini toparlama gücü araştırmaları, negatif yaşam döngülerinden kaynaklanan problemler ve risk faktörleri arasında sıkışmış bireylere sağlıklı gelişim fırsatı sunmak için çalışmalar yapmışlardır. Kendini toparlama gücüyle ilgili araştırmalarda 3 temel risk kategorisi belirlenmiştir ve araştırmalar bu noktalara yoğunlaştırılmıştır. Ciddi bir ruhsal bozukluğu olan kişilerle ilişki halinde olma, stresli yaşam olaylarına maruz kalma ve istikrarsız yaşam şartlarını gösteren sosyal durumlar. Bazı bireylerin ciddi işlevsel bozukluklarına neden olması beklenen olumsuz koşullar altında yaşamasına rağmen iyi gelişim göstermesi hem sosyal yetkinlikten hem de zihinsel sağlıktan farklı bir kavram olarak tanınmıştır ve kendini toparlama gücü kavramı doğmuştur. Bir diğer ifadeyle bunlara müstesna kişiler diyoruz. Peki kimdir bu müstesna kişiler? Aynı sorunlara sahip olmalarına rağmen diğer insanlardan daha iyi sonuçlar elde eden, yöntemler geliştiren kişilerdir. KTG'si yüksek kişi demek, karşılaşılan bireysel zorlukların ve çevresel stresörlerin üstesinden gelme kapasitesi yüksek, potansiyel zorluklara karşı ayakta kalabilen, iyi oluşunu devam ettiren, zorluklara rağmen sosyal ve mesleki yeterliliğini geliştiren kişi demektir.
KTG'nin 3 özelliği vardır. Bir tanesi risk faktörü, diğeri koruyucu faktör ve olumlu sonuç. Peki bireysel risk faktörlerimiz nelerdir? Bunlara bakalım. Erken doğum olabilir, olumsuz yaşam olayları olabilir, kronik hastalıklar olabilir, madde kullanımı, kayıp, yas, suç işleme. Bunların hepsi bireysel risk faktörleri. Peki ailesel risk faktörlerine bakalım. Ebeveynlerin kronik hastalığı olabilir, ebeveyn boşanması olabilir, madde kullanan ebeveyne sahip olabilir, suç öyküsü olan aile üyesine sahip olma olabilir. Bunlar da ailesel risk faktörleridir. Bireysel koruyucu faktörlere bakalım. İç denetim odağı olan, yüksek benlik saygısı olan, güçlü öz yeterlilik algısı olan, yüksek duygusal zekası olan bunların hepsi bireysel koruyucu faktörlerdir. Peki bir de çevresel koruyucu, ailesel koruyucu faktörler vardır. Bunlar nelerdir? Güçlü aile bağları, etkili ebeveynlik becerileri, destekleyici ve besleyici aile ilişkilerine sahip olma. Bunların hepsi de ailesel koruyucu faktörlerdir. Peki anne ve babalarda neden kendini toparlama gücü önemli? Birincisi tabii ki de rol model olmak. Mutlu ebeveynlik başarısı, çocuk ihtiyaçlarını karşılama. Bu sebeplerden başka mesela değişen koşullara uyum sağlama gibi sebepler olabilir. Bunların hepsi KTG'nin önemini bize açıklıyor. KTG öğrenilebilen bir özelliktir. Duygularınızı tanıyın ve duygularınıza sahip çıkın. Bu süreçte olağan yaşama kıyasla daha fazla kaygı duymak oldukça doğaldır. Kaygı yaşamda kalmak için gerekli ruhsal yakıtı sağlar. Belirli bir ölçüde olması bizim önlem almamız açısından önemlidir ve bizleri motive eder. Pozitif duyguları deneyimleme için fırsat yaratın. Beyin üzerinde durduğu şeyin şeklini alır. Bir su gibidir. Koyulduğu kabın şeklini alır gibi de düşünebilirsiniz. Zihninizi sürekli eleştirme, endişe, şikayet etme, incinme gibi olumsuzluklar üzerinde tutarsanız o zaman beyniniz daha büyük bir tepkiselliğe, kaygıya, öfkeye yönelir ve bunun etrafında şekillenir. Pozitif duygu listesi hazırlayın. Bu listede yer alan duyguları yaşamak için harekete geçin. Kaybetme bir öğrenme biçimidir. Bunu asla unutmayın. Verdiğin, halen vermekte olduğun mücadeleler, savaşlar neler? Yenilgilerin, hayal kırıklıkların var mı? Bunlar neler? Bu yenilgiler seni hangi alanlarda güçlendirdi? Bu yenilgiler senin güçlenmende, daha cesaretli olmanda, azmini artırmana nasıl katkı sağladı? Krizi fırsata çevirin. Kendinizi tanıyın. Kendinize zaman ayırın. Yeni bir meşgale bulun. Yaratıcılığınızı besleyin. Duygusal mesafeyi yakınlaştırın. Sosyal mesafe demek, duygusal mesafe demek değildir. Bunu bilin. Haftanın bazı günleri aile üyeleri için ya da arkadaşlarınız için renkli kartlar hazırlayın ve sürprizler yapın onlar için. Şükran duygusunu harekete geçirin. Sahip olduğunuz her şey için teşekkür edin. Güçlerinizi keşfedin. Ve son olarak bir şey söylemek istiyorum. Benim çok sevdiğim bir söz. Hayat iyi kartlara sahip olmak değil, bazen kötü bir eli iyi oynama meselesidir. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.